Gelmeye karar verdin? Daha az önce benden kurtulacağını söylüyordun. Kafanda neler planlıyorsun?
Eğer bir şeyler planlasam bile bunu sana söylemezdim. Bazen sürpriz yapmak gerek.
Orası benim köyüm. Benim topraklarım, benim insanlarım. Orada bana çok saygı duyarlar. Dikkatli ol.
Yani?
Yani oraya giden her kadın başını örtmek zorunda.
Evet ama ben oraya ait herhangi bir kadın değilim.
Ama oraya benim karım olarak gidiyorsun. Dikkatli ol lütfen. Gidelim mi? Sen otur. Ben ekinlere bakacağım.
Ben de görmek istiyorum.
Göreceksin tabii ama daha sonra.
Neden şimdi değil?
Sana söyledim. Daha sonra. Ve ben gelene kadar da hiçbir yere ayrılma lütfen.
Neden? Her şeyi senin isteğine göre mi yapmalıyım?
Evet.
Hayır.
Ve sakın o tarafa bakayım bile deme.
Senin isteğine göre mi bakacağım?
Evet.
Siz ne işe yararsınız? Burada av falan yok. Beş para etmezsiniz. İşe yaramaz herifler.
Malik Bey, av ayağımıza kadar geldi.
<laughs> Murtasım Han, sen ne kaybettin? İşte şimdi çok eğleneceğiz.
Efendim, bu Murtasım Han'ın karısı değil mi?
Evet. Biri bana onun resmini göstermişti.
Efendim, gitmeliyiz. Han'la uğraşırsak bedelini öderiz.
<laughs> Ama biz onun peşine düşmedik ki. Kız kendiliğinden bizim kafesimize girdi. Şimdi korkan varsa eve gidebilir. Ve aranızda erkek varsa gidip onu getirsin. Gidin.
Siz kimsiniz hanımefendi?
Siz kimsiniz?
Şuna bakın. Kendi çiftliğimizde, kendi evimizde bize kimsiniz diye soruyor.
<laughs> Bu da Han'a benziyor.
Hmm. O da aynı böyle kibirli. Hem arazimizi elimizden aldı hem de bu köyün sahibiymiş gibi davranıyor. Ama baksana, karısına sahip çıkamamış. İşte kendisi ayağımıza kadar gelmiş.
Artık onu en iyi şekilde ağırlamalıyız.
Çenenizi kapayın ve yolumdan çekilin.
Hey hanımefendi, nereye gittiğinizi sanıyorsunuz? Biz ayağımıza kadar gelen misafiri öyle kolay kolay bırakmayız. Ve sizi de ne pahasına olursa olsun bırakmayacağız.
Siz beni durduramazsınız.
<laughs> Yoksa ne yaparsın? Elimizden nasıl kurtulacaksın?
Sizin Murtasım'ın düşmanları olduğunuzu bilmiyordum. Benim kimseyle bir alıp veremediğim yok. İzin verin gideyim.
Hayır, hayır. Şimdi bu düşmanlığı bitireceğiz. Hem de senin sayende. Han bütün köyün önünde bize yalvarmak zorunda kalacak.
Size yolumdan çekilin dedim.
Yakalayın!
Yakalayın!
Mirab nerede? Arabaya bak.
Bilmiyorum.
Mirab nerede? Mirab nerede? Mirab'ı arayın. Mirab nerede?
Han ben nerede olduğunu bilmiyorum.
Mirab nerede?
Bilmiyorum.
Çabuk olun, acele edin.
Bulun onu. Bulun onu.
Efendim burada değil.
Bulun onu. Bulun onu.
Peki efendim.
Oraya birini gönderin. Bulun onu. Şuraya bak. Bak tu, şuraya.
Nereye gitti?
Birdenbire ortadan kayboldu.
Ne olursa olsun onu hemen bulmalıyız. Yoksa Malik Zübeyir hepimizi öldürür.
Size bu işe hiç girmeyelim demiştim değil mi? Murtasım Han şimdi karısını arıyordur. Eğer onu bulmazsak Malik bizi öldürür.
Bu handan intikam almak için harika bir fırsattı. Ne olursa olsun o kızı Malik'in karşısına çıkarmak zorundayız.
Peki şimdi ne yapacağız? Kız kaçtı.
Nasıl kaçabilir? Nereye kaçabilir? Buralarda bir yerdedir. Onu arayalım. Hadi çabuk olun biraz. Onu bulmamız gerekiyor.
Hadi gidelim hadi.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.